Merhabalar, ben Ece.
Ben Ömer.
Öncelikle Liya'ya her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten.
Bizimle her aşamasında çok ilgilendiler, çok destek oldular. Zaten biz düğün mekanı seçerken sadece buraya geldik. Buraya geldik ve karar verdik. Başka bir yere bakmadık bile. Herkese tavsiye ediyoruz. Her gelen davetli bize ne kadar güzel bir yer olduğunu, çok güzel bir organizasyon yapıldığını, çok mutlu ayrıldıklarını söylediler. Aslında ayrılanlar var ama bizim after partimiz devam ediyor. Biz birazdan ona gideceğiz. Ben Ömer'cime de sözü bırakayım.
Valla denecek bir şey çok şey var. Ama hakikaten bir gelinliğinizi bir smokinizi seçin gelin demiştiniz. Gerçekten öyle oldu. Elinize emeğinize sağlık. Herkes çok memnun ayrıldı. Eminim ki bayağı olumlu dönüşleri de biz bu hafta alırız. Ama biz balayında olacağız.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.